Başkanım hayra vesile olmuş.
Var, testleri geçti mi?
Şimdi 12 kişi mi ne alacaklar? Ondan şimdi 12 kişi mi ne alacaklar?
Var, testleri geçti mi?
Ondan
Ciddi anlamda Rizespor kavga eden bir kulüp olmayacak. Biz hedefimiz burada Karadeniz Birliği'ni kurmak. Herkesin birbirine destek olması. Çok ciddi bir potansiyel var ve bunu kullanamıyoruz. Biz de kullanamıyoruz. Trabzonspor da kullanamıyor. İşte Giresunspor, Orduspor, Samsunspor, ta buradan Sakarya'ya kadar. Artvin'den başlayarak ta Sakarya'ya kadar kullanamıyoruz. Biz bunu kullanılabilir, bu gücü kullanılabilir hale getirmemiz lazım. Bizim hedefimiz bu olması lazım. Karadeniz Birliği'ni kurmamız lazım. Biz Karadeniz Birliği'ni kurarsak eğer bizim bileğimizi kimse, kimse bükemez. Bizim hedefimiz bu olmalı.
araştırın. Bakan Bey'in bilgisi var.
Muhammed Ali Metoğlu.
Muhammed Ali Metoğlu. Ha?
Benim felsefemde kimseyle kavga etmek yok. Kim olursa olsun, hangi kulüp olursa olsun kavga etme diye bir şey söz konusu değil. Bu Galatasaray'da olabilir, Beşiktaş'ta olabilir, Fenerbahçe'de olabilir. Trabzon hiç olmaz. Yani Trabzon'da bizim kavga etme gibi bir şeyimiz yok. Etmeyeceğiz kimseyle kavga. Biz sadece futbolun yeşil saha içerisinde oynanan bir oyun olduğuna inanmış bir ekibiz. Ha bu demek değildir ki bizim hakkımızı yedireceğiz. Öyle de bir dünya, öyle de bir şey yok. Hakkımızı yemeye kalkarlarsa kıyameti koparır.
Şimdi 12 kişi mi ne alacaklar? Ondan sonra teste.
Bir de sosyal medyada taraftarların çatışması oluyor Fatih Terim'in.
Şimdi geçen gün dün benim bir videomu yayınladılar. Bir Galatasaray düşmanı gitti, bir Galatasaray düşmanı geldi diye. Ben kimseye düşman falan filan değilim. Fatih Terim ile ilgili bir konuşma. Fatih Terim'le benim aramda özel bir şeydir. Severim, sevmem. Hocalarını tartışmam. Ama aramızda o zamanlar bir sıkıntılı bir durum söz konusuydu. O sıkıntılı durum söz konusuyken benim yaptığım bir konuşmayı medyada birileri kaydetmiş, yarın lazım olur diye. O da söylediğim Fatih Terim'in hocalarını tartışmam, karakterini beğenmiyorum sözüdür. Bu bir Galatasaray camiasına veya bir Rizespor camiasına mal edilemez. Benim şahsi ikimizin arasındaki bir diyalogtur. O zamanlar öyleydi. Sonradan kendisiyle görüştük, konuştuk. Aramızda herhangi bir problem yok. Ben Fatih Hoca'dan topçu istiyorum. Biraz önce Abdurrahim Albayrak aradı.
Yani benim kimseyle bir problemim yok. Dün yeni başkanları Burak Elmas işte tebrik mesajı attı, yayınladı.
Tamam. Tek alayım.